Selamun aleyküm değerli dostlar. Tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. A B D Savunma Bakanlığı Pentagon, Çin yapımı malzeme kullanıldığını keşfettikten sonra F otuz beş teslimatlarını askıya aldığını duyurdu. Sadece Amerika değil, tüm dünyaya F otuz beş satışları yasaklanmış durumda. F otuz beş uçaklarının turbo makine pompalarının içerisindeki mıknatıslarda bazı maddelerin Çin'den geldiği belirtiliyor. Bununla ilgili Amerika'da çok sayıda haber paylaşılırken Politico'daki habere göre A B D'de F otuz beş Ortak Program Ofisi, keşfin halihazırda hizmette olan F otuz beşin uçuş operasyonlarını etkilemediğini söylerken mıknatısın bilgi aktarmadığını veya uçağın bütünlüğüne zarar vermediği konusunda soruşturma yapılacağını, dolayısıyla daha sonrasında F otuz beşlerin tekrardan ihracatının başlayabileceği belirtiliyor. Nasıl Çin'den parçalanır ve bundan nasıl Amerika Savunma Bakanlığı'nın haberi olmaz, bu da soru işareti. Amerika'da edinme ve idameden sorumlu savunma müsteşarı William LaPente ise programın ulusal güvenlik için muafiyet oluşturduğunu belirtiyor. Diğer haberleri aktaralım dostlar. Çok sayıda haberimiz var. Kanada'ya gidiyoruz. Kanada'da finans kanunlarının kara para aklama ve terör örgütlerinin finansmanını engellemeye yönelik verdiği yetkiler Müslümanlara ait birçok vakıf ve derneği zor durumda bıraktı. Dolayısıyla Kanada'da Müslümanlara ait çok sayıda vakfın kapatılacağı haber aktarılıyor. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Esad rejiminin İdlib'in güneyinde Suriye Milli Ordusu'nu vurduğu belirtilirken buradan çok sayıda görüntü aktarılmış. Tam anlamıyla bugün Esad'ın saldırıya geçtiğini söyleyelim. Sadece tabii ki de Esad değil, işgalci Rus savaş uçakları da İdlib'in güneyi ve batısını vurmuş durumda. Hava saldırıları sonrasında toplam on iki hava saldırısı oldu ve ölenlerin olduğu haber aktarılıyor. Burada H T Ş El Nusra terör örgütünün uzantısı varken yine Suriye Milli Ordusu da burada bulunmakta. Çok karmaşık bir bölge olan İdlib'den bahsediyoruz. Dolayısıyla şu an itibariyle Suriye Milli Ordusu şehit mi edildi yoksa H T Ş vuruldu mu bunu bilmiyoruz. Diğer haber dostlar, Hindistan ve Japonya arasında yeni bir karar alındı. İki ülke ilişkileri güçlendirmek için askeri tatbikatlar yapacaklarını duyurdu. Hindistan ve Japonya bölgede artan Çin tehdidine karşı beraber işbirliği yapıyor. Geçen günlerde bilindiği gibi Çin ve Rusya tarafından tartışmalı Kuril adalarında da büyük bir tatbikat yapılmış. Japon ordusu alarma geçmişti. Diğer haber, Pakistan eski Başbakanı İmran Ahmet Han Niyazi konuşuyor. Ordu benim ordum, ülke benim ülkem. Kendisi altı Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Peşaver'de açıklamalarda bulundu. otuz saniyelik bir kısmının Türkçe çevirisi de Pakistan eski Başbakanı'nın resmi sosyal medya hesabı üzerinde paylaşılıyor. Diğer haber, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Hırvatistan Cumhurbaşkanı Zoran Milanoviç'le baş başa görüştüğü yönünde haber aktarılıyor.
Rusya'ya gidiyoruz. Rusya Savunma Bakanlığı O S A A K M uçaksavar füze sistemiyle insansız hava araçlarını düşürdüğünü duyurdu. Yapılan açıklamada sözde özel askeri operasyon bölgesinde O S A A K M hava savunma füze sisteminin Rus birliklerinin pozisyonlarını savunduğu ve günün her saati savaş görevinde olduğu notu düşürmüş. Diğer haber dostlar, Şangay İşbirliği Örgütü zirvesi önümüzdeki hafta Semerkant'ta yapılacak. Hangi başkanlar katılacak bu da belli olmuş oldu. Özbekistan'dan Şevket Mirziyoyev, Rusya Federasyonu'ndan Vladimir Putin'i görmekteyiz. Yine dostlar Çin'den Xi Jinping, Hindistan'dan Modi'yi görmekteyiz. Pakistan'dan Şehbaz Şerif, Kazakistan'dan Tokayev, Kırgızistan'dan Sadır Japarov, Tacikistan'dan İmam Ali Rahman, yine dostlar Belarus'tan Alexander Lukashenko, İran'dan Reisi'yi görmektesiniz. Moğolistan'ı tanımıyorum. Muhtemelen Cumhurbaşkanı veya Başbakanı katılıyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan buraya katılım sağlarken Azerbaycan'dan da İlham Aliyev, Türkmenistan'dan da dostlar Serdar buraya katılım sağlıyor. Şunu söyleyelim. Serdar Berdimuhamedov'u görmekteyiz. Nikol Paşinyan'ı görmekteyiz. Aliyev'i görmekteyiz. Erdoğan'ı görmekteyiz. Bu ülkeler, bu dört ülke Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye değil fakat bu toplantıya davet edildiler. Sürpriz bir kararla Türkiye'de Şangay İşbirliği Örgütü'ne girebilir. Bunu da söyleyelim. Yine İran'ın da örgüte tam üye olması bekleniyor. Bunu da hatırlatalım. Bir önceki zirvede bu şekilde bir karar alınmıştı. Muhtemelen önümüzdeki hafta imzalar atılmış olacak. Kazakistan'da Tokayev'e karşı milletvekillerinden açıklama geliyor. Tokayev bilindiği gibi iki bin otuz dörde kadar Kazakistan'ın Cumhurbaşkanı mı olacak sorusunu yöneltiyorlar. Çünkü burada yeni bir anayasa reformu gündemde. Fakat milletvekilleri buna karşı çıkarken Tokayev'in görev süresinin sona ermesi gerektiğini ve dolayısıyla bir daha aday olmaması gerektiği yönünde de haberler var. Diğer haber, Fas ve Tunus arasında İbrahim Gali gerginliği devam ediyor. Fas Dışişleri Bakanı Nasır Burita, Fas'ta Polisario cephesi lideri İbrahim Gali'nin Tunus'ta konuk edilmesinin kabul edilemez olduğunu belirterek ülkesinin bu konudaki tutumunun değişmediğini yineliyor. Burita, Arap Birliği Genel Sekreteri Ahmet Ebu Gayt'ın Polisario cephesi liderinin Tunus'ta ağırlanması sonrasında Fas'la Tunus arasında çıkan anlaşmazlığın çözüldüğü yönündeki açıklamalarına da tepki gösteriyor. Polisario cephesi ile Fas arasındaki gerginlik devam ederken Fas'ın bin dokuz yüz yetmiş beşte eski İspanyol sömürgesi Batı Sahra'yı topraklarına katmasının ardından Cezayir'in destek verdiği bağımsızlık yanlısı Polisario cephesi ile Rabat yönetimi arasında gerginlik devam ediyor. Fas, bölgenin kendi egemenliğinde kalması gerektiğini savunarak egemenliği altındaki Batı Sahra'da genişletilmiş özerklik olmasını teklif ederken Polisario cephesi ise Batı Sahra'nın bağımsız devlet olduğunu ileri sürerken kendi kaderini tayin için referandum çağrısında bulunuyor. Diğer haber, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Rusya'nın binlerce Ukraynalı'yı alıkoyduğu iddiasına ilişkin paylaşımda bulunurken Rusya'yı tehdit eden Blinken, Başkan Putin ve Kremlin'den bu sistematik ihlalleri cezasız bırakmayacağımızı söylüyoruz açıklamasını yapıyor. Blinken paylaşımında Ukrayna'ya destek mesajı verirken A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price da Amerika, Rusya'yı Ukrayna'nın Rus kontrolündeki bölgelerinde sistematik filtreleme operasyonlarına ve zorla sınır dışı çıkarma faaliyetlerine derhal son vermeye çağırıyor açıklaması yapılıyor. Diğer haber dostlar, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev konuşuyor. Yunanistan'la olan gerilimde kardeşimiz Türkiye'nin her şart ve durumda yanındayız diyen Aliyev, her türlü yardıma hazırız mesajını verirken kendisi de bilindiği gibi Şuşa beyannamesi kapsamında eğer Türkiye Yunanistan'la savaşa girerse Türkiye'nin talep etmesi halinde Azerbaycan'da ülkemizle beraber savaşa girecek. Benzer şekilde Azerbaycan'ın olası bir İran savaşında da Türkiye'den yardım istemesi muhtemel gözüküyor ki zaten burada Şuşa beyannamesi olmasa bile halk birbirine tabii ki de kardeş olduğu için yardım edecekti. Bu, yine şunu söyleyelim. İki yıl önce bugün Türkiye destekli Ulusal Mutabakat Hükümeti güçleri Ebu Gureyn hattında darbeci Hafter'e bağlı teröristleri püskürtmüş ve çok sayıda taarruz helikopterini ele geçirmişti. Bu hatırlatmayı da yapmak istedik. Diğer haber dostlar, Rusya-Ukrayna son haberlere çok kısaca bakalım. Burada Yalta'da polis yerel bir adamı öldürmekten şüphelenilen Rus savaşçıyı serbest bırakıyor. Bu şekilde bir haber aktarılmış. İşgal altındaki Kırım'dan bahsediyoruz. Harkov'da bu sabah Rus bombardımanı sonrasında iki kişi öldü, beş kişi yaralandı. Rus ordusu Harkiv'i ve Harkov'u bombalarken Rus ordusunun bombardımanı sonrasında Harkov'da yıkım oluştu. Rus ordusu Nikopol'ü Zaporojye nükleer santrali topraklarından bombalamış durumda. Belarus Savunma Bakanlığı da yeni bir askeri tatbikatın başladığını duyuruyor. Buna yönelik haberi de görmektesiniz dostlar. Melitopol'da sahte referandum hazırlık istasyonunun havaya uçurulduğu da belirtilirken daha fazla uzatmayacağız dostlar. yirmi saat öncesine gidiyor. Son haberler bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.